Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar çok lezzetli, bir o kadar da pratik yumurtalı ıspanak yemeğimle geldim. Ee, uygun bir tavamın içerisine üç tane soğan doğradım. Bol soğanlı olsun. Çok lezzetli oluyor. Üzerine bir miktar sıvı yağ döktüm. Yarım çay bardağı kadar. Soğanlarım kavrulurken üzerine doğramış olduğumuz iki diş sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Soğanlarımızı ara ara karıştırarak kavuruyoruz. Kavrulan soğanın üzerine bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçanın da çiğ kokusu çıkana kadar salçayı da kavuruyoruz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Salçamız kavruldu. Üzerine baharatlarımızı da ilave edelim. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon, kekik, tuz. Baharatları tamamen damak tadınıza göre ayarlayıp koyabilirsiniz. Bir iki tur baharatlarımızı da döndükten sonra e, üzerine ıspanaklarımızı ilave edebiliriz. Ispanaklarımızı önce sirkeli suda bekletiyoruz. Doğradıktan sonra bol suda yıkıyoruz. Suyu tamamen süzülene kadar süzgeçte bekletiyoruz. Ispanağımızı da tavamıza aldıktan sonra üzerine kapağını örtüyoruz. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız diriliğini kaybetti. Şöyle kaşıkla ıspanaklarımızı karıştırıyoruz. Tamamen diriliğini kaybetmesi için.
Tekrar kapağını örtüyoruz. Ispanaklarımızın pişmesini bekliyoruz. Ispanağın bu kadar pişmesi yeterli. Şimdi sıra yumurtaları kırmaya geldi. Yumurtalarımızı kırmamız için şöyle yumurtaların yerlerini açalım. Açtığımız yerlere birer tane yumurta kıralım. Yumurtaları kırdıktan sonra kaşığın ucuyla yumurtanın sarılarını dağıtalım ve kapağını örtelim. Gördüğünüz gibi yumurtaların beyazı pişti. Yumurtanın ıspanağa karışması için yemeğimizi karıştırıyoruz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp videomun tamamını izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ispanak yemeğimiz pişti. Arkadaşlar yapıp denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi çok lezzetli de görünüyor. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.